Şimdi sırada Kayıp Şemsiye masalı var. Bu kutunun içinden bakalım neler çıkacak. Sonbaharın gelmesiyle, yağışların artmasıyla aslında bu mevsime çok uygun bir masal. Kayıp Şemsiye masalı küçük bir kızın hikayesini anlatıyor bu masal. İçinden hangi kahramanlar ve figürler çıkıyor? Paketimizi çıkardım. Şimdi örtümüzü sereceğim. Örtümüz kocaman ama ben şöyle küçücük sermek istiyorum. Rahat görmeniz için böylesi daha iyi olacak. Paketi açtığımda içinden çeşitli masal kahramanları çıkıyor. Bakın bir tane masalda kaybolacak olan renkli şemsiye çıkıyor. Yine ormanda yumuşacık ağaçlar var. Şemsiyesini kaybeden küçük bir kız var yine. Ve bulması için ona çok yardımcı olan bir bulut. Tombul bir tavşanın havucu. Bu havucun sahibi bir tavşan. Masalda bir tavşan da var. Ve yavru bir yılan var. Bu yılan da masalda kocaman bir kozalağa sıkışıyor. Masaldan bir de böyle bir kozalak çıkıyor. Bu kozalakları sizin için doğadan topluyoruz. Çok uzak yerlerden topladığımız da oluyor. Siz de çeşitli malzemelerle zenginleştirebilirsiniz masalağınızı. Ve yine her kutudan çıktığı gibi küçük bir mum çıkıyor. Bu masalın metni içinde yine ve kullanım kılavuzu da var. Bir de tabii ki doğal malzemeler var. Böyle çeşitli taşlardan çıkıyor her kutudan çıktığı gibi. Bu masal benim en sevdiğim masallardan bir tanesi. Her kutuyu ayrı ayrı çok seviyorum ama bunu anlatmaktan ayrıca keyif alıyorum. Küçük bir kız var ve bu kız bulutlu bir günde, yağmurun yağacağı bir günde her zamanki gibi dışarı çıkıp dolaşmak istiyor ama şemsiyesiz çıkmak istemiyor. Çok sevdiği şemsiyesini kaybediyor ve ona yardıma küçük bir bulut geliyor. Bulut küçük kızın elinden tutuyor ve birlikte gökyüzünde uçmaya başlıyorlar. Uçarken bu sırada hikayede geçen diğer kahramanlarla karşılaşıyorlar ve onların yardıma ihtiyacı oluyor. Küçük kız şemsiyesini aramaya devam ederken bu karşılaştığı kahramanlara da yardımcı oluyor. Ve masalın sonunda küçük kız şemsiyesini bulabiliyor mu? Ona kimler yardım ediyor? Bunu da masalı anlattığınız sırada öğreneceksiniz. Bu masa tiyatrosundan önce yine masalın metnini okumanız, ezberlemeniz, hatta okuduktan sonra aklınızda kalanlarla anlatmanız, içine eklemeler yapıp çıkartmanız, nasıl isterseniz, dilediğiniz gibi anlatmanız mümkün yetişkinler için. Çocuklar için de belki öncesinde bu masalı yine çocuklara anlatmak yararlı olacaktır. Ya da kutuyu onlara verip masalı da hiç okumadan bu küçük kız şemsiyesini kaybetmiş biliyor musun? Acaba masalda neler olmuş? Birlikte anlatalım mı? Sen anlatmak ister misin gibi bir yaklaşımla masalın metnine hiç bağlı kalmadan da anlatabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış. Daha önce bahsettim mi bilmiyorum ama bir kez daha söylememde yarar var. Tüm kutular 2-6 yaş aralığına uygun olarak hazırlanıyor. Hepsi el yapımı. İlkokul sürecindeki çocukların da ilgisini çeken kutular her biri. Masal anlatımının yararından her zaman bahsediyorum. Bir kez daha belirtmek isterim. Özellikle okulda ve evde belli rutinler oluşturmak ve bu rutinlerin içine masal anını yerleştirmek çok kıymetli. Serbest oyun zamanı, sanat zamanı, Yemek zamanı gibi belli rutinler hayatınızda varsa okulda ve evde masal zamanını da bu rutinin içine yerleştirmek çok kıymetli. Ve masa tiyatrosuyla masalları çocuğa sunmak da çok keyifli ve özel bir an. Bunları da kutular sayesinde oluşturabilirsiniz aslında. Kayıp Şemsiye masalının ayrıntılarını size göstermeye çalıştım. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa bize yorumlar kısmına ya da Instagram'dan mesaj yoluyla sorularınızı bize iletebilirsiniz. Bir dahaki görüşmemizde kutuları yine detaylı göstereceğim size. Şimdilik hoşça kalın.